Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Günaydınlar sabah izleyen arkadaşlarım için. Evet. Beğenebilirsiniz, abone olabilirsiniz. Abone değilseniz yorum ve görüşlerinizi bırakabilirsiniz. Çok mutlu olurum. Şimdiden teşekkürler destekleriniz için. Açılım konumuz. Bugün iki açılım yapacağız. İnşallah herhangi bir şey olmazsa. Sabah enerjilerine bakacağız. Aklınızdaki kişi bu sabah sizi nasıl hayal ediyor? Sizinle ilgili hayalleri ve akşam bu konuyu tekrar edeceğiz. Herhangi bir değişiklik var mı yok mu? Gece yastığa başına koymadan konusunu da aynı konuyla ilgili, daha doğrusu aynı başlıkla ilgili açacağız. İnşallah o videoyu da çekmeye çalışacağım. Hadi bakalım. İstekte bulunan arkadaşlarım var. Akşam videoları neden gelmiyor gibisinden. Yani gücüm yetebildiği kadar zaman ayırmaya çalışıyorum sizlere. Çok da mutlu oluyorum. Çok severek hep söylüyorum. Yaptığım bir iş, tarot işi. Umarım faydalı olabiliyorumdur. Rehberlik yapmak nacizane. Evet. Bugün bakın şu desteği aldım, koydum. Demek ki anlık enerjilere bununla bakacağız. Kırmızı destemizle. Destelerin isimlerini ben unuturum. Bazılarının kutuları çok... Mesela bu deste 3 sene falan önce almıştım. Yani çok uzun zaman önce aldığım için enerjilerini temizliyorum. Yine çok sevdiğim, bazen her desteğine belki bu işle ilgilenen veya meraklı olan arkadaşlarım biliyorlardır. Enerjileri gerçekten farklı. Bazılarını elime aldığım zaman çok çok iyi hissediyorum. Zaten iyi hissetmediğim desteleri çok fazla kullanmıyorum. Kullanmamaya çalışıyorum. Onu da belirteyim. Bu da o destelerden birisi. Şimdi şu an, tam şu an aklınızdaki kişi kendi güncelinde, ne alemde, hangi enerjilerde? Sana göre değil. Satranç mı oynuyor? Evet. Bitmeyen hikaye. Rüzgarın değişmesi, destek ve ev gibisi yok. Şimdi burada kartları şöyle düzgün koyayım. Bir şeyler aniden değişmiş. Bir konuyla ilgili hayatında kendi günceli dedik. Destek gördüğü, destek aldığı ev meselesi olabilir. Evle ilgili konular olabilir. Veya aslında konu başlığımız neydi? Hayallerdi. Bir ev kurma, taşınma, yeni bir düzen kurma belki. Bununla ilgili Bir gündemi varken, bununla ilgili birilerinden destek beklerken aniden veya birilerinden destek alıyordu, maddi manevi belki de bu konuyla ilgili bir şeyler yıkılan kule gibi alabilirsiniz. Hayatında bir şeyler aniden değişmiş. Rüzgar tersine esmeye başlamış bu konu gündeminde. Bu konu neyle ilgili dediğimde arkadaşlar bakın, bir kafasında tasarladığı, sürekli takıldığı bir konu var aklınızdaki kişinin. Bitmeyen hikaye daha çok duygusal bir konu gibi geldi bana. Sizinle bağlantılı olabilir. Evet, sizinle ilgili değil direkt ama sizinle bağlantılı olabilir. Hep ne diyoruz? O puzzle'ın parçalarından bir tanesi de sizsiniz. Hatta en değerli <laughs> parçası muhtemelen. Fakat burada bitmeyen hikaye, biliyorum ki bu konu bana göre değil. Benim boyumu aşar. Artık çözümü çok zor. Veya aramızda engeller çok fazla. Siz değilseniz bile arkadaşlar böyle bir konu var. Ev konusu, ev olmak, ev kurmak, taşınmak ve satranç oyunu gibi algılanmış ve ben bu oyunda mat oldum. Yenildim sanki fakat bir türlü de bu konuyu aşamıyorum diyor. Aniden bir rüzgar tersine dönmüş, her şey yolunda giderken tersine dönen bir durum var. Fakat burada bu kişi bu konudan vazgeçmiş değil. Evle ilgili bakın, ev kurmak, ev almak, birilerinden destek bekliyor. Desteğe ihtiyacım var diyor. Ben ya da başkalarına destek oldum, başkaları bana destek olmadı. Şu an belki de sadece evde zaman geçiren birisini de alabiliriz. Evet. Derinlerdeki bilgi sizinle ilgili anlık enerjisi. Evet, <laughs> tatlış kartlarımız geldi. Sadık kalp. Yol ayrımı. Evet arkadaşlar, bu kararlardan bir tanesi de sizsiniz ya. Derleyip toplamak. Nefes almak. Yani bir mola verilmiş. Bir mola vermek istiyor ya da bir süreciniz varsa soğuk, durağan bir dönemden geçiyorsunuz sanki. Çünkü bu kişinin merkezi kararsız. Ya başka bir konu ve sizin aranızda kaldı. Şu farklı bir konu üstteki. Ailesiyle ilgili, ev meseleleriyle ilgili bir konu. Bazen şey de olabilir. Satranç geldi ya. Böyle şans oyunları, böyle belli risk içeren para kazanmakla ilgili, işle ilgili bir durum içine de girmiş olabilir. Belki o işte çok kazanacağım derken kaybetmiştir. Böyle bir durum da olabilir. Sizinle ilgili şu an diyor bir karar vermem gerekiyor, biliyorum diyor. Bir şeyler dağıldı. Aramızda bir takım durumlar belirsizleşti. Bunları derleyip toparlamam lazım. Hem sizinle ilgili arkadaşlar hem de kendi hayatıyla ilgili. O yüzden biraz durmam lazım. Biraz mola vermem lazım. Evet, Şu an sizi sanki bilinçaltına itmiş gibi sizinle ilgili duygularını, belki de sizinle olan konu çok zor, hayatı çok zor zaten. Bundan dolayı geri plana itmiş, rüyalarında falan hayaller dedik, sizi muhtemelen çok görüyor. Ama kalben sana sadığım diyen birisi var anlık enerjide. Hazırlıklı. Hiçbir şey hayatta beni artık yıkamaz. O kadar ağır şeyler yaşadım ki diyor bu kişi. Her şeye hazırlıklıyım diyor. Evet. Bu sabah sizi nasıl hayal ediyor? Sizinle ilgili hayalleri bakalım nelermiş. Destemizi aldım. <laughs> Hayal yok ki diyor o kişi. Aman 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 keşke sormaz olaydık. Ne hayal ediyor? Arkadaşlar bu ne? Ne olmuş bu sabah bu? Tersinden kalkmış bu. Asa ikilisi. Joker. Ya hayal <laughs> bilmiyorum ya. Ama altta ne var? Aşıklar kartı. Bir seçim sorunu yaşıyor. Aslında seçimi biliyor ki sizsiniz. Sizden taraf olması gerekiyor veya gönlü öyle söylüyor fakat bunu öteliyor sanki. Bakalım. Burçları söyleyeyim. Yani böyle belirgin bariz burç yok. Onu belirteyim. Hava enerjisi var. Hava ve ateş enerjisi. Yani ikizler, terazi, kova ve koç, aslan, yay. Özellikle aslan, terazi, ikizler bunlar baskın gibi. Burada da evet koç enerjisi de var. Ama bunların hiçbirisi böyle hani baskın burçlar değil. İkizler var deste altında. İkizler net diyebiliriz. Pusula, nar, kaplumbağa, aslan, meditasyon. Ay bakar mısınız kartlara? Yani meditasyon şuradaki karta. Aynı kart neredeyse. Meditasyon kartı. Durağanlık, mola vermem lazım, ara vermem lazım diyor. Bakın aynı kartlar. Hayallerin dedim. Yani hayal kalmadı ki diyor. Tilki. <laughs> Ay ay ay. Bakar mısınız? Tilkimiz var burada. Kurnazlık, keskin zeka, yalan, arkadan iş çevirme. Yani art niyetli olmasa demeyeceğim. Tilkilik, yalan, art niyettir ama burada bilinçaltını bakın bu açıktan vermedi. Gizli gizli bir tilkilik durumu da var. Yani şu durumu yansıtıyor ya. Bu biraz da tilkilik amaçlı da yapma potansiyeli var bu kişinin. Artık diyor hiçbir şeyi açıktan yapmayacağım. Kendimi o şekilde göstermeyeceğim diyor.
Ayrılık, acı çekme, hayal sorduk ya, hayal sorduk, kaos, kartlara bakar mısınız? Kalpten kalbe sohbet. Yani çözüm, iyi bari. Çaba. Çabasız birisi var. Çaba göstermesi gerekiyor. Bunun farkında. Ama arkadaşlar bu kişi hayal kuramıyor. Yani ne diyeyim? Nasıl bir acı içindeyseniz şu an, nasıl bir sorun yaşadıysanız, yani hayal bile kurmaktan uzak birisi var. Hayallerin dedim. Hayal yani bakalım şu kartlardan. Kaygı. Ne kadar, nasıl bir depresif ruh halinde. Güç meleği. Demin aslan mı görmüştüm ben? Bakın. Özgüvene gelmesi gereken birisi var. Evet. Aslan burcu etkisi de olabilir. Baskın olabilir. Güneş. Ay burcu ya da şuradaydı değil mi bu? Ha, karıştırmayalım yerlerini de. Yanlış koydum değil mi? Bu buradaydı. Şimdi fark ettim. Sıralar da önemli çünkü. Hangi kartın hangi kartın üstüne geldi? Düşünen kadın. Bakın. Altta kutlama yapmak istiyor. Bir başarı istiyor sizinle ilgili. Bunu belli etmiyor, çaktırmıyor. Oynamıyorum. Canım sıkkın. Sen beni ikna et pozisyonunda birisini aldım ben net olarak. Sorun çıkaran birisi var. Öyle söyleyeyim. Topluluk. Çünkü evet. Sihirbaz ve ayna birbirinizi yansıtıyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Evet, potansiyeliniz var. Fakat iki taraflı olarak birbirinizi yansıtma durumundan da bahsedebiliriz. Şimdi sizinle ilgili hayalleri sizi nasıl hayal ediyor? Şimdi burada acı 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 diyor. <laughs> Acıdan çıkmayı hayal ediyorum diyor. Tek kaygılı durumdan çıkmayı hayal ediyorum diyor. Aranızda büyük engeller var ise bunu güldüğümü yanlış şey yapmayın. Yani o kadar ironik bir şey var burada. Çok siz ya belki de sizden bahsediyor. Siz böyle çok demoralize olan bir yapınız olabilir. Alıngan bir yapınız vardır. Moral bozuyor, her şeye moralinizi bozuyorsunuzdur. O karşı taraf açısından. Ya bundan bahsediyor. Yani evet, seninle hayal kurmak istiyorum ama senin hep olaylara kötü yönden bakıyorsun. Hep üzgünsün, hep kırgınsın diyor da olabilir. Fakat burada şu var. Evet, bir ayrılık, zorunlu bir ayrılık olmuş olabilir. Çok acı çekmişsiniz. Çok istisna bu kişinin kendi şurada bir üzüntüden bahsetti ya. Bir kayıp enerjisi var. Ondan kaynaklı bu enerjiyi size yansıtma potansiyeli de var. Fakat şu an diyor hayal kuramıyorum diyor. Acılarla boğuşuyorum diyor. Bir ayrılık acısı yaşıyorum. Kaygılıyım, mutsuzum. Yönümü bulmaya çalışıyorum.
Engeller fazla ise engellerden kaynaklı bir türlü kavuşamıyorsunuzdur. Bundan dolayı acı çekiyor, kaygılıdır bu kişi. Şu an ayrısınızdır. Evet, bir yol, yön bulmak istiyor. Ama bunu yapacak potansiyeli de var. Yani hayal kuramıyorum ancak acı hissediyorum diyor. Bir diğer durum, dediğim gibi kendi aleminde başka bir konusu, başka bir kaybı var ise, işte evle ilgili, parayla ilgili öncelik bunlardan dolayı çok acı çekiyorum. Çok kaygı enerjisi içindeyim. Evet, buradan çıkmak istiyorum ki hayal kurayım diyor. Yani dert yandı bize. Siz de muhtemelen çok işte özellikle dişil arkadaşlarım alsın, kadın arkadaşlarım, böyle çabuk demoralize olan, çabuk kaygılanan, kaygı yükü fazla birisiniz. Ama bu ayrılıktan dolayı belki aşırı kaygılandınız. Evet, bu durumdan çıkmak istiyorum fakat yani hayal kuramıyorum şu an diyor. Hayal dedik. Hayaller, hayatlar. Evet. Acı çekmek yine. Arkadaşlar kılıç üçlüsünü verdi. Yani üçüncü kişi, bakın burada bir üçüncü kişi etkisinden şöyle gösterelim. Bahsedebiliriz. Bu kart genellikle bunu verir bakın. İkinci şeyini de söyleyeceğim. Evet, ihanet durumu olmuş olabilir. Çünkü sadık, ben sana sadığım diye bunu ispat etmeye çalışıyor. Veya aranızdaki durum yasak ilişki, üçüncü kişilerin olduğu bir ilişki tipi olabilir. Bundan dolayı zaten bu kadar kaygı, bu kadar acı vardır. Acı çekiyorum diyor şu an bu durumdan dolayı. Ve burada yine bir, evet, bolluk bereket enerjisi var. Hayatında biraz önce söylediğim gibi maddi bir kayıp yaşamış olabilir. Evle ilgili, işle ilgili sorunlar yaşamış olabilir. Bunları çoğaltmak istiyor. Derin bir acı hali var. Güce gelmek istiyor. Hayalim bu. Seni tekrar etkilemek istiyorum. Senin üzerinde güç kurmak istiyorum diyor. Şu an zayıf konumda bulunan birisinden bahsedebiliriz. Evet, sizinle bolluk bereket enerjisi artıyor. Ama dediğim gibi burayı karıştırmayın arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Üçüncü kişilerin etkili olduğu bir ilişki tipi ise zaten bu bir sorun. Bundan dolayı acı çekmişsiniz. Bu kişinin ekstradan maddi sorunları var. Evet, maddi olarak, maddi manevi sizinle yeterli hale gelip güçlenip sizin üzerinizde, ilişki üzerinde tekrar kontrolü sağlamak istiyor. Güce gelmek istiyor. Yani siz istiyor ki onu aslan gibi görün tekrardan. Güçlü halde görün. Biraz gücü zayıflamış gibi. Bunu hayal ediyor belki. Yani sizi etkilemek istiyor. Diğer versiyon, burada can yakıcı süreçler yaşamış olabilirsiniz. Birbirinizin kalbine ağır böyle kılıçlar saplamış olabilirsiniz. Birbirinize çok acı çektirmişsiniz. Ama dediğim gibi bu hikayeniz uyuyorsa, üçüncü kişiler yoksa yine bolluk bereket, aramızdaki güzelliklerin artmasını istiyorum. Seninle büyüyüp çoğalmak, belki de aile kurmak istiyorum. Yani aslan olmak istiyorum. Tekrar güce gelmek istiyorum diyor. Hayali bu. Ama hani hayaller biraz şey.
Düşünen kadın, kaos, yavaşlama. Arkadaşlar yavaşlama kartı da var. Bir taşınma durumu da olabilir. Evle ilgili bir sorun alıyorum ben burada. Kendi eviyle ilgili. Sizinle evdir, sizinle bağlantılı olabilir. Şunu söylüyor. Beni her zaman düşünmenin hoşuma gidiyor diyor. Düşünen kadın. Yani işinizi gücünüzü bırakın. En önemli şey hayatınızda o kişi olsun. Bunu hayal ediyor öncelikle. Fakat burada dediğim gibi hayal bile kuramayan bu sabah çok tersinden uyanmış birisi var muhtemelen. Böyle mücadele edeceğim çok konu var diyor. Çok fazla rakip var diyor. Çok fazla bakın kıskançlık kartıdır bazen. Bir kıskançlık konusu devreye girmiş olabilir. Bundan dolayı bazı konular yavaşladı. Rakiplerim çok fazla belki de. Savaşmam gerekiyor. Fakat bir kaos içindeyiz. Bu kişi bakın bir tercih yapması gerekir. Şu an kafası çok karışık. Aranızdaki durum bir kaosa sebep olmuş olabilir. Ailevi meseleler, işte üçüncü kişiler araya girmiştir. Ben ama nedense hep bu kişinin kendi sorunlarının sizi etkilediğini düşünüyorum. Aranızdaki durumu etkilediğini düşünüyorum. Fakat burada <clears throat> diyor ki sen beni düşünmekten, evet benim böyle sorunlarım var. İlerleme sağlayamıyoruz. İşte bir sürü mücadele etmem gereken konu var. Belki de bu mücadeleyi yapamıyorum. Kaos içindeyiz, belirsizlik içindeyiz ama sen beni her zaman düşün. Bunu hayal ediyor. Aklın fikrin her zaman okulda, işte, evde her zaman aklın fikrin bende olsun hayali var. Hilekarlık, <laughs> kalpten kalp aslan. Yani bir karar vereceğim diyor. Sabırlı ol diyor. Bu evet aramızdaki belirsizlik veya kaosu düzelteceğim. Burada hilekarlık kartı. Yani hayalleri evet seninle bağımız devam ediyor. Güçlenmek diyor. En büyük hayalim böyle senin aslanın olmak veya senin beni aslan gibi görmen. Yani böyle güçlü, kuvvetli, her şeye sahip, ilişkinin kontrolünü elinde tutan bir şekilde görmeni istiyorum. Bununla ilgili planlarım var. Ama bunu sanki kendi güncelinde de bir hayatında bir şeyler dağılmış, bir şeyler yıkılmış, güce gelmem gerekir diyor. Bunu hayal ediyor. Bununla ilgili planlarım var diyor. Belki de bir hilekarlığa uğradım. Bu yüzden ya da böyle gizli saklı tilki gibi algılanıyorum. Sen beni biliyorsun, aslında sen beni anlıyorsun dese de şu hilekarlık kartına tarotlardan kart alalım tabii ki. Ne demek istemiş? Ay yine güç kartı. Arkadaşlar bakar mısınız? Aynı kartları veriyor. Dönüp dolaşıp aynı güç. Güç sahibi olmak diyor. Temel hedefim güç sahibi olmak. Seni etkilemek diyor. Yani böyle siz uzaklaştıysanız siz böyle ondan korkmayın. Eskisi gibi samimi olun. Yani ben aslan olayım ya da senin kediciğin olayım yani.
Temel sebep sizi etkilemek. <laughs> Ay, deste altına bakar mısın? Aslan figürleri, Asa kralı geldi yine, aslan vurgusu ve aslan bakın dizinin dibinde oturuyor. Yani güç, güç, güç. Güçle ilgili bir sorun yaşıyor şu anda. Üzerinizde etkisi azalmıştır. Bunu hissediyordur. Veya işte kendi aleminde pek çok sorun yaşıyordur. Evet. Topluluk, çözüm, meditasyon. Yani bir yeniden bir şeylere başlamak istiyor. Topluluk kartı da biraz insanın içini çiğsiten bir karttır. Etrafında bu kişiyi böyle nasıl diyeyim pohpohlayan birileri olabilir. Sizin hemcinsiniz birileri olabilir. Fakat bu konudan dolayı belki de durağan bir döneme girdiniz. Buna bir çözüm bulacağım diyor. Yani belki sosyal çevresi çok geniş, iş arkadaşları kendinize göre alabilirsiniz. Şu an durağan bir dönem. Bu durağan dönemi çözeceğim diyor. Bakın bu durağan dönemden çıkmakla ilgili iki tane meditasyon kartı vermişti. Çözüm bulacağım. Sıfırlama enerjisi. Tabii ki şuna da bir kart alacağım arkadaşlar. Kimmiş bunlar? Sizin tarafınızda mı? Ki ben sizin hem cinsiniz olarak gördüm. Onun yanında. Aşıklar. Evet, seçim kartı. Başkaları bu kişinin kafasını karıştırıyor arkadaşlar. Net geldi yani. Ermiş. O yüzden içine kapanmış, karar vermek durumundayım diyor. Ya da çok istisna, tek taraflı açılım yapmayalım. Sizin belki kafanızı karıştıran birileri vardır. Şurada bir kıskançlık kartı da vermişti. Bundan kaynaklı bu seçimi bekliyor da olabilir. Ondan dolayı geri çekilmiş birisinden de bahsedebiliriz. Rumi ne diyecek bakalım. Ki Rumi attı. Arkadaşlar karıştırırken bunu direkt attı. O kart önemli. Tek kart attı çünkü Rumi. Bakın. Bu ikisini alacağım. İkisi de kendini gösterdi. Beni al dediler. <laughs> Size iki kart. Kart almaya doyamadım Rumi'den. Bir tane daha hatta almak istedim ama neyse. Sıkılmayın, açılımı uzatmayalım. Şu an, tam şu an karşınızda olsa ne söylerdi? Seni kırdığım için çok üzgünüm. Böyle olmasını istemezdim, çok pişmanım. Size bir yanlış yapmış bu kişi. Kırmış. Belki kırılmanın ötesinde ağır yaralar açmış. Çünkü kılıç üçlüsü vardı. Ama diyor pişmanım. Şimdi nasıl bir yol izler? Azize. Değneklerin üçlüsü.
Bir savunma halinde bir şeyleri bekliyor arkadaşlar. Savunmaya geçmiş. Size de diyor ki sen biliyorsun diyor ne beklediğimi diyor. Sen aslında gizli değil bu diyor. Gizli gibi olsa diyor. <clears throat> Aslında sen biliyorsun benim ne beklediğimi diyor. Neden beklediğimi. Kendini biraz savunmaya almış. Aşk seçilmişler için bir gemidir. Aşk gemisini <laughs> bekliyorum diyor. Aşk parlaklığı ejderhaları bile ürküten bir zümrüt gibidir. Evet. Tüm sorunları aşabiliriz diyor. Ama beklediğim bir şey var. Onu da sen biliyorsun diyor. O sorunu sen biliyorsun diyor. Değnek üçlüsü deyince biraz üçüncü kişi etkisini ben aldım. Size tavsiye biliyorsunuz, iki tane tavsiye alıyorum artık. Bu kişiyle ilgili veya bu konuyla ilgili tavsiye, nasıl bir yol izlemelisiniz? Kılıçların onlusu. Eyvah. <laughs> Harabenin altında muazzam bir hazine var. Çok acı çektiniz. Çok acı çektiniz bu kişiden kaynaklı. Bu kişiyle ilgili aldık. Size acı çektirmiş olabilir, üzmüş olabilir ama harabenin altında büyük bir hazine vardır. Karşılığı da çok güzel olacak diyor size. Çok net. Bu da merak ettiğiniz herhangi bir konuyla ilgili, iş konusu, maddi konu, ailevi konu alabilirsiniz. Ay evet, o konuyu diyor akışa bırakın diyor. Şans yüzünüze güler. Evet. Seçim size bağlı. Bu soru neyse, hangi konuysa cevabını şu an akışa bırakmanız lazım. Kader çarkı geldiği zaman benim tavrımı bilirsiniz. Bununla ilgili cevap vermem. Hani şu olacaktır, bu olacaktır demem. Akışa, sürece bırakmak, yani inancınız var ise Allah'a bırakmak gerekiyor. Bu konuyu çok karıştırmamak gerekir dedi Rumi. Ne diyelim? Hayırlısı olsun. Görüşmek üzere.